Bu videoda sizlere korkunç bir olay yerinde nasıl çok şanslı çıkıp ve ondan dolayı nasıl hayatta kaldığımı anlatacağım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar bir hikaye videosuyla karşınızdayım. Birçok kişi bana mesaj attı, abi bir hikaye videosu falan tekrar yapar mısın? Onlar çok zevkli falan diye. Ondan dolayı anılarımdan bir tanesini tekrar sizle paylaşacağım bugün. Bazılarınız bilir, yıllarca ben Chicago taraflarında şehir polisliği yaptım. Böyle bir 6 yıl falan. Ve bu şehir inanılmaz tehlikeli bir şehirdi. Hatta ben yaptığım zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli şehriydi. Ondan dolayı tabii çok değişik şeyler gördüm. Aynı zamanda çok eğlendim. Neyse, yıl 2014-2015 falan. Gece çalışıyorum. Gece 2 ya da 3 gibi bir çatışma haberi geldi. Çeteler birbirleriyle çatışıyor falan diye. Neydi? Olay yerine bir araba gidiyor. Bu arabadan evin önüne olan çete elemanlarına ateş açılıyor. Bunlar da arabaya ateş açıyor falan. Arabadan bir kişi vuruluyor. Hastaneye götürülüyor. Bir de o evin önünde olan çetelerden bir tanesi vuruluyor. O olay yerinde. Biz şu anda o evin önünde vurulanları bilmiyoruz. Sadece bize anons edilen şey bu arabanın olduğu yer. Tabii araba olay yerinden kaçıyor. Gidiyoruz işte arabada bir tanesi vurulmuş falan, kan, silahlar falan. Neyse onlarla uğraşırken benim supervisor benle öteki bir tane polis arkadaşını, komiserimiz diyor ki bu arabadakilerin söylediği ifadelerine göre olay işte şu adreste olmuş dedi. Bizi o adrese gönderdi. Dedi ki git dedi, işte isim verdi, örnek veriyorum. Mehmet Altın. Tamam mı? Bu şahıs orada mı? Bu şahıs bunlara ateş açmış dedi. Tabii ben de bu yeni arkadaş, öteki arkadaş, ikimiz yani 2 yıllık, 3 yıllık polisiz yani daha yeniyiz, rookies, çaylağız. Buraya gittik. Bu ev kapkaranlık bir yerde. Hani evin önüne arabayı park ediyorsun ya, bu Amerika'da oluyor, ev var. Evin önüne böyle park ediyorsun. Driveway diyoruz biz. Oraya gittik. Evin önünde işte 3-5 tane kişi var. Bu kişilerle konuşuyoruz işte, ben dedim işte Mehmet Altın nerede? Onunla konuşmak istiyoruz işte, bilmiyorum nerede olduğunu falan. Ben diyordum işte adama. Diyorum kardeş, Mehmet Altın tutuklu falan değil. Sadece onun ifadesini almak istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Bir olay var falan filan. Tabi bunlar hepsi çete üyesi. Bunlar neyin ne olduğunu biliyor. Tamam mı? Ben bu adamla konuşurken Benim ortak da ötekiyle konuşuyor. Tam böyle evin yan tarafındayız. Kapkaranlık bir yer. O kadar karanlık yani ben hiçbir şey göremiyorum. Sadece bu adamı görüyorum, işte konuşuyoruz falan. Bu adres de zaten çetelerin adresi, çok tehlikeli bir yer. Vallahi adamla konuşurken üzerine falan bakmadım. Çünkü bir sebebim yoktu. Garanti veriyorum, üzerinde bir silah vardı bunun. Yani bunlar genelde hep silahlı gezdiler. Zaten o evde orada bir çatışma olmuş. Ondan dolayı oradayız. Tedirginim, bayağı tedirginim, tetikteyim. Ama yani bunlar eğer bana kötü bir şey yapmak istese benim fazla yapacak bir şeyim yok o anda. Muhabbet ediyorum işte, konuşuyorum, nerede falan, nerede bu herif falan diye derken arkam dönük. Bir baktım arkadan böyle çalılıktan böyle bir sesler falan geldi. Ben fazla ona odaklanmadım ama duydum yani. Tam o anda işte herif bir şeyler söylüyordu, konuşuyorduk falan. Şöyle bir arkama baktım, yani hissettim sanki arkamda birisi var diye. Abi arkamda yani 2 metre ötemde bu Mehmet Altın dediğimiz herif 2 metre ötemde arkamda. Ben şöyle arkayı bir döndüm, böyle bir korkmuştum yani, ister istemez hani olur ya, beklemiyorsun böyle bir şey. Mehmet ne yapıyorsun? Elini göster, ellerini kaldır falan dedim. İşte adam elini falan kaldırdı hemen. Büyük bir siyah arkadaş, yani benden bile uzundu bak, benim boyum 1.90 arkadaşlar. Herif benden de uzundu, böyle bayağı kalıplı bir şey. Ellerini kaldır dedim hemen. Silah falan çekmedim çünkü yok yakındaydık ya. <clears throat> Direkt hemen ellerini hemen kelepçeye vurdum. Dedim ki Mehmet dedim, tutuklu değilsin, sadece çatışma olayı falan olmuş diye kendi güvenliğim için seni kelepçeleyeceğim dedim. Tutuklu falan değilsin dedim. Ben bunu yaptım. Zaten o onun şokundayken daha izin verdi bana. Bak o bana o anda izin verdi. Çünkü ben kelepçeyi koyar koymaz ona yürüdüm işte arabama doğru. Sadece otur muhabbet edeceğiz falan. Kavgaya başladı. Yani kavga derken elleri kelepçeli, bağırma, çağırma, işte itmeler, arabaya binmemeler falan filan. İşte biz yardım istedik, öteki polisler falan geldi. Bir şekilde bunu arabaya koyduk, muhabbet ettik falan. Ondan sonra aslında bu olay, bundan dolayı tutuklandı o gece. Öteki çete üyeleri bir şeyler falan yapmadı. Bana öyle durdular orada. Polislikte bir şey vardı arkadaşlar. Eğer birisi senden kaçmışsa onu yakaladıktan sonra o kaçtığı yere bakman gerekiyor. Genelde çeteler falan, suçlular kaçarken bir şeyler atıyorlar ya. Silah olur, uyuşturucu olur falan. Neyse bunu nadiren bu herifin geldiği yeri ben gördüm. Arkamda, karanlık evin arkasından geldi. Bunu koyduktan sonra her şey normalleştikten sonra ben oraya bir yürüdüm.
Yere o çalılıklar var ya, dop dolu yani mermi ağzında, hepsi ağzında Keleşnikov. Tüfek. Otomatik Keleşnikov, AK-47 diyoruz biz buna. Tüfek. Ben bunu gördüğüm zaman tüylerim diken diken oldu. Ne için? Çünkü bu adam beni öldürmek isteseydi ben haberim bile olmazdı yani. Arkam zaten dönük, başkasıyla konuşuyorum. Keleşi zaten bana doğrulttuğu zaman benim işim bitti. Zaten o kurşun geçirmez yelek o mermiyi durduramazdı. Yani anlayacağınız beni istediği şekilde kolayca öldürebilirdi. Ama yapmadı. Ondan sonra bununla konuşurken işte silahla falan konuştum falan. Bu şey dedi. Neyse duydum işte polisler falan vardı, elimde silahımla arkadaydım dedi. Kimin ne olduğunu bilmiyordum dedi. Yani ilk başta bizim o öteki kişiler olduğumuzu sanmış. Ondan sonra polisler olduğunu görmüş. Biraz düşünmüş. Ondan sonra silahını bırakıp çıkmaya karar vermiş. Yani anlayacağın o anda kalbinden öyle geçmiş. Yani ben polislere sıkmayayım. Yani en iyisi çıkayım, ne oluyor diye muhabbet edeyim demiş. Ondan dolayı bugün ben hayattayım. Eğer isteseydi o arkadaş bugün ben burada olamazdım. Neyse ondan dolayı biz bu arkadaşı tutukladık silahtan dolayı. Tabii o sıkma olayına gelince o soruşturmaya tabi tutuldu. Sonuçlarını konuşmak istemiyorum burada. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Durum bayağı korkutucu, aynı zamanda eğitici bir durumdu. Yani bir yere gittiğin zaman etrafa iyice bakman gerekiyor. Yani biz direkt o evin önünde olan kişilere odaklandık. Onlarla muhabbete başladık. Hiç evin etrafına falan bakmadık. Herif halbuki evin arkasındaymış. Neyse, bu olay hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Onu lütfen yorum olarak yazın. Herhangi bir sorunuz varsa bu olay hakkında ya da başka şey hakkında yorum olarak yazın. Cevap vermeye çalışacağım her zamanki gibi. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.